Aba.
Kız,
Aba ne oldu ba?
zehirlenmişsin mantardan.
Sevcan, al anne, al yavrum. Ateşi soğusun.
Mantar değil. Aba Zarife yaptı bana bunu. Bizi zehirli limonata içirdi bana. Bak mahvedeceğim onu. Adil'e Eleni'yi söyleyeceğim, hepsini yakacağım ama.
Bana bak. Bana bak. Eleni'yi Adil'e söylediğin an Zarife verecek seni polise.
Ne?
Eleni'yi denize attığım video Zarife'nin elinde. Adil'e konuşursan Zarife polise verecek. Yeğenini öldürmeye çalışan teyze mi olacaksın? Anam da sen de ha bunu anlayın Sevcan. Sen orucu kaybettin. Eleni de Esme abamızın kızı.
Annemi bir çağırsana bana.
Gelemez anan. Anan Şerif Furtuna'yı vurması suçundan hapse girdi.
Ne? İyi de. Oruç onu vuran Esme'ydi.
Eleni denize atan da sendin. Suçu anan üstlendi. Şimdi de büyük kızının suçunu üstleniyor.
Analık böyle işte de. Kızlarını aklar, kendini yakar.